Anlattın mı arkadaşlarına 11 yaşına kadar yatağını ıslattığını? Hı?
Hı hı, anlattım.
Hı.
Hatta 5 yaşıma kadar emzikle dolaştığımı, 2 yaşıma kadar yürüyemediğimi, bunların hepsini anlattım babacığım.
Kız, doğru konuş.
Doğru konuşacak halim bıraktım babacığım. Ortada ne gurur kaldı ne bir şey.
Ne o be, zoruna mı gitti?
Yok canım, bilakis arkadaşlarımın arasında böyle şeyler konuşmak çok hoşuma gitti ya. Gerçekten gömün beni, çok hoşuma gitti.
He, alınganlık yapıyorsun yani ha? Alıngan oldun öyle mi?
Alındım babacığım. Benim bir gururum var.
Peki ya karın? Ha? Karının yok mu? Sen hiç beni, anneni herkesin içinde eleştirdiğimi gördün mü? Herkesin içinde bir hatasını yüzüne vurduğumu gördün mü? Göremezsin ya. Geçen gün aradı kızım beni. Yaptıklarını söyledi. İnan bana ayıp yaptın, ayıp, ayıp, ayıp.
Ben takılıyordum sadece ona.
Ha, sana yapılınca sen üzülüyorsun, kıza yapılınca takılıyorum diyorsun ha? Kızlar, hadi gezdirin beni biraz bakalım.
Tabii tabii. Buyurun.
Levent bir şeyler yeriz değil mi?
Yeriz yeriz Tekin amca.
Buyurun, buyurun. Ben size bir şeyler ikram ederim hemen. Buyurun. Şöyle geçin hemen. Gelin, gelin.
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Affettin mi?
Levent'i gördüm şimdi. Çok üzgündü, çok canı sıkkındı ya.
Ne oldu ki?
Ya işte şey, telefonunun böyle hafızası falan dolmuş da bayağı bir yavaşlamış.
Telefoncuya götürsün, yedekletsin.
Ya yedeklemeye adam bir ton para istemiş ondan ya.
Sen yapsaydın aşkım.
Ben.
Kendi telefonu yedekliyorsun ya.
Nasıl yaparım? Yani onun telefonu bambaşka ya. Nasıl yapayım bilmiyorum ki.
Aşkım telefon telefondur ya. Kendi telefonunu nasıl yedekliyorsan gideceksin onu da yedekleyeceksin. Aynı şey ya. Bunun dili aynı.
Yapar mıyım?
Tabii yavrum sen parmağın ucuyla yaparsın onu ya. Ya sen yaparsın ya.
O zaman ben gidip yapayım.
Hadi bakalım.
Bir deneyeyim.
Hadi bir koş yedekle. Harikasın. Çocuğun parası gitmesin. Sen yardımcı ol ya. Bravo ya. Süpersin. Süpersin oğlum, süpersin ya. Müthiş zamanlama. Harika bitiricilik be. İşte bu oğlum zehir gibi araya saldın ya. Üf be. Bravo oğlum sana. Bravo. <laughs> Oğlum çok iyi zamanlamaydı gerçekten. Seni tebrik ederim. Yani artık Ecem sana hiçbir şey söyleyemez. Sen eşinin arkasında duran bir adamsın artık.
Hayırdır?
Senin yüzünden başıma neler geldi?
Senin yüzünden mi? Senin sayende olacak o. Çünkü ben yani iyi bir koca ne yaparsa onu yaptım. Genç, güzel karımı cesaretlendirdim.
Evet. Evet. Sen gaz vermeseydin bütün bunların hiçbiri başıma gelmeyecekti, tamam mı?
Ne oldu aşkım?
Bozdum ya telefonunu o çocuğun.
Nasıl bozdun?
Sildim işte. Yok fotoğraflar yok. Rehber yok, hiçbir şey yok ya. Ceset gibi oldu telefon. Of, krize girdi, komaya girdi ya.
Vallahi mı?
Senin yüzünden. Senin yüzünden, senin. Hep senin yüzünden. Vermeseydin o gazı bana. Ne diye yapamayacağım şeyler için bana gaz verip duruyorsun ya? Niye yapıyorsun bunu? Çok konuşuyorsun. Hiç susma, hep konuş.
Vallahi Ecem tereddüt bile etme bak senin için süper olacak. Acayip tecrübe.
Ya yapabilir miyim bilmiyorum ya.
Kızım ben yapıyorsam sen havada karada yaparsın yani.
Ne o? Neyden bahsediyorsunuz?
Ya biz resim kursuna yazıldık. Hani Derin gidiyor diye hep beraber gidelim dedik.
Hem heykel hem resim Ecem de gelsin istiyoruz.
Dur işte yani yapabilir miyim bilmiyorum. Aşkım yapabilir miyim sence ya? Ha? Aşkım. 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 Şişt.
Cevap vermediğine göre kesin yapamayacağını düşünüyor.
Ne?
Yapamazsın deme Cenk. Yapamazsın deme. Vallahi canını okur.
Ya niye öyle düşünsün? Hemen üstüne var mı çocuğun?
Çöp adam bile çizemezsin Ecem sen. Yapamazsın deme. Sonunda yine kabak senin başına patlayacak. Sakın deme. Sus.
Yapabilir miyim ya? Yapamaz mıyım yoksa? Yok yaparım. Belki de yapamam. Kafam yandı bir dakika. Cenk bir şey söylesene ne olur. Yapar mıyım yapamaz mıyım? Lütfen söyle.
Sorma. Bana sorma. Allah aşkına bana sorma. Bana hiçbir şey sormayın.